İbrahim duyunca ne çok sevinecek.
Bence haber göndermeliydiniz sultanım.
Ben hünkârıma mektup yazdım.
Gebeliğimden söz etmedin inşallah.
Gizli miydi bilmiyordum. Ben sadece hünkârım sevinsin diye.
Keşke bana danışma zahmetinde bulunsaydın Hürrem. Benim hususi hayatım hususi kalmalıdır.
Sultanlarım için kendi ellerimle aşure yaptım. Afiyet olsun.
Sultanım, aşure çok güzel. Biraz daha yeseniz, malum gebesiniz, içinde size faydalı her şey var.
Bu kadar kafi.
Sultanlarım tekrar rahatsız ediyorum ama yeni cariyeler geldi. İlk siz görün istedim. Bilhassa Hatice Sultanım sizin için söylüyorum.
Lüzum yok. Çekilebilirsin.
Aslında sarayınızda hizmetliler dışında pek kimse kalmadı. Nedimeniz de yok.
Doğru. Hatta birkaç cariye de alın, sarayınız şenlensin. İbrahim Paşa'mızın da hoşuna gider. Hareminde gözü gönlü açılır.
Sen ne cüretle benimle böyle bir mevzunun sohbetini yaparsın?
Sultanım.
Kesin bu mevzuyu! Hürrem sen kimsin? Hiç düşündün mü? Kimsin de beni kendinle bir tutuyorsun? Ben sultan olarak doğdum. Sultan olarak öleceğim. Doğuştan haklarım var benim. Hiçbir hatuna nasip olmayan. Şehzadeler doğurmuş olmanız sizin mevkinizde bir değişiklik yapmaz. Hünkârın kulları, kölesi olarak kalırsınız. İbrahim değil harem kurmak, başka bir kadının gözlerine bile bakamaz. Eğer bir başkasıyla olursa onu boşarım. Ne paşalığı kalır, ne sadrazamlığı. Mahvederim. Neden biliyor musun? Çünkü ben Hanedan-ı Ali Osman'dan Hatice Sultan.